Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir varmış bir yokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam kaptı maşayı, dolandım durdum bin köşeyi derken vakti zamanında bir derya padişahı ile bir de peri padişahı varmış. Peri padişahının hiç çocuğu olmuyormuş. Peri padişahı bu derdine bir çare bulmak için köy köy, kasaba kasaba, şehir şehir dolaşıyormuş. Yine bir gün dolaşırken yolu ormana düşmüş. Ormanda aksakallı bir pire rastlamış. Pir padişaha gereken hürmeti göstermiş ve padişaha nereye böyle hünkârım diye sormuş. Peri padişahı da hiç sorma, derdime çare bulamıyorum diye cevap vermiş. Pir merak etmiş. Nedir bu çare bulamadığın derdin hünkârım? Peri padişahı madem merak ediyorsun sana anlatayım da dinle demiş. Böyleyken böyle, şöyleyken şöyle, benim hiç çocuğum olmuyor. Saltanatımı sürdürecek bir çocuk arzu ediyorum fakat muradıma nail olamıyorum demiş. Pir, siz hiç merak etmeyin hünkârım. Kırmızı bir elmayı soydurup kabuğunu cariyelerinize, beyaz kısmını vezirlerine yedir. İç kısmını da hanımın ile kendin yiyeceksin. Hal böyleyken bir kız çocuğunuz olacak ama bu kızı hiç kimse görmeyecek. Kızı gizlice yerin altında büyüteceksin. Aksi halde gören olursa kızı bir sandığın içine koyup denize atmak zorunda kalırsın demiş. Peri padişahı şaşkın şaşkın pire bakmış. Pirin uzattığı elmayı almış ve sarayına dönmüş. Sarayda hanımı onu dört gözle bekliyormuş. Hanımına müjdeyi vermiş. Elmayı pirin tarif ettiği gibi soymuş. Kabuklarını cariyelere, beyaz kısmını vezirlere yedirmiş. İç kısmını da hanımı ile kendi yemiş. Aradan bir zaman geçmiş, Sultan Hanım hamile kalmış. Dokuz ay, dokuz gün, dokuz saat tamam olunca sultanın ağrıları başlamış. Nur topu gibi bir kız çocuğu dünyaya gelmiş. Padişah kırk gün kırk gece şölen yapmış. Gençler birbiriyle karşılaşmış, güreş tutmuş. Ülkenin dört bir tarafına haberler salınmış. Bu arada padişah piri unutmamış, onu yanına çağırmış. Ona dile benden ne dilersen demiş.
Aksakallı pir, senin canının sağlığını dilerim. Allah sizi başımızdan eksik etmesin hünkârım demiş. Peri padişahı aksakallı pirin kızı için söylediklerini unutmamış. Kıza yerin altında üzeri camla örtülü gizli bir yer yaptırmış. Kızı bu gizli yerde büyüyormuş. Derken aradan günler, haftalar, aylar, yıllar geçmiş. Kız on sekiz yaşına gelmiş. Kız öyle bir güzelliğe sahipmiş ki ahu gözlü, ceylan bakışlı, sırma saçlı, selvi yürüyüşlü. O gülünce yüzünde güller açar, o ağlayınca da yer gök yas tutarmış. Ona bir bakan bir daha bakarmış. Aradan bir zaman geçtikten sonra bir gün padişahın adamları birbirine kemik atıp oynuyorlarmış. Kemik birinin elinden fırlamış, kızın bulunduğu yerdeki camı kırmış, içeri düşmüş. Kız çok şaşırmış, sağına bakmış, soluna bakmış, sonra da oradan çıkmış ve doğruca saraya babasının yanına gitmiş. Babası da o anda selamlıkta genç, yakışıklı bir delikanlı ile konuşuyormuş. Kız selamlığa girer girmez gördüğü bu gence o anda aşık olmuş. Kız içeri girmiş, delikanlı da oradan ayrılmış gitmiş. Sonra babası kızına sarılmış. Ne var, ne oldu, sen oradan çıkmamalıydın, çabuk geri git demiş. Kız babasına olanları anlatmış, daha sonra da o delikanlının kim olduğunu sormuş. Babası da o genç Derya Padişahı'nın oğludur kızım diye cevap vermiş. Kız bu sefer annesinin yanına gitmiş, biraz sohbet etmişler. Kız annesine o delikanlıdan hoşlandığını, onu sevdiğini söylemiş. Annesi kızının ısrarına dayanamamış. Oğlana bir mektup yazmış, durumu anlatmış. Kızının kendisiyle evlenmek istediğini bildirmiş. Delikanlı bu mektuba cevap olarak bir hançer göndermiş. Bu hançerle kendini öldürse de yine onunla evlenmem demiş. Kız bu cevaba çok üzülmüş. Günlerce ağlamış, sızlamış, uykusu kaçmış. Annesine yine yalvarmış. Ondan oğlana bir mektup daha yazmasını istemiş. Anne yüreği dayanamamış, kızının isteğini yerine getirmiş. Delikanlı bu sefer kıza bir çarık göndermiş. İçine de bu çarıkla dünyayı dolaşsa da beni bulamaz, bulsa da evlenemez yazılı bir pusula koymuş. Bu cevap kızı daha da çok üzmüş, yataklara düşmüş. Hekimler derdine çare bulamamış. Kıza üzülen annesi oğlana son bir defa bir mektup daha yazmış. Delikanlı bu sefer de cevap olarak bir urgan göndermiş.
Bu urgan ile kendini assa da yine onunla evlenmem demiş. Babası da kızın durumundan bir şey anlamamış. Kızın yanına gitmiş ve onu zorla söyletmiş. Kız bu delikanlıdan başkasını istemem demiş, başka bir şey dememiş. Bu sırada babasının aklına aksakallı pirin söyledikleri gelmiş. Çaresizlik içinde kızını, hançeri, çarığı ve urganı sandığa koymuş. Adamlarını çağırtmış, sandığı denize atmalarını emretmiş. Adamlar sandığı yüklenmiş, götürmüş, denize atmışlar. Sandık gün gün oradan uzaklaşmış. Gide gide epey bir yol almış. Meğer sandığın gittiği yerdeki denizin ortasında Derya Padişahı'nın sarayı varmış. Derya Padişahı'nın hanımı pencerenin önüne oturmuş denizi seyrederken uzaktan bir karaltı görmüş. Hemen adamlarını çağırmış. O görünen şey ne ise onu yakalayın bana getirin. Canlı ise bana, mal mülk ise size olsun diye emretmiş. Adamlar derhal sandığı tutmuşlar, getirmişler. Hanım Sultan sandığı açtırmış. Bir de ne görsün? İçinde hiç tanımadığı dünyalar güzeli bir kız var. Hanım Sultan kızı yıkatmış, bir güzelce giydirmiş. Kız olmuş bir melek. Daha sonra kıza başından geçenleri sormuş. Kız da hepsini bir bir anlatmış. Hanım Sultan kıza, sen hiç merak etme, bir çaresini buluruz kızım demiş. Meğerse Hanım Sultan'ın bir oğlu varmış. Bir iş için başka bir devlete gitmiş. Birkaç gün sonra annesini görmek için gelecekmiş. Derken oğlan gelmiş. Kız ona şerbet ikram etmiş. Oğlanın içinde o anda hisler belirmiş. Bir müddet sonra da yine geri gitmiş. Kız oğlanı tanımış. Bunun sevdiği delikanlı olduğunu anlamış. Oğlan altı ayda bir senede bir gelirken artık on beş günde bir gelmeye başlamış. Daha sonra da haftada bir gelmiş. Annesinin bu durumdan haberi olduğu için kızla beraber bir düzen kurmuşlar. Oğlan bir hafta sonra gelince Hanım Sultan, "Deryadan gelen, allar giyen, getir şerbet" diye elini iki defa birbirine vurmuş. Kız şerbeti getirmiş. Delikanlı bunun bir oyun olduğunu anlamamış. Kendini seven, onun için hayatını tehlikeye atan kızın bu olduğunu bilmiyormuş. Oğlan yine bırakmış gitmiş. Öbür gelmesinde kızla Hanım Sultan yine anlaşmışlar. Kız oğlana şerbet verirken elindeki bardağı düşürüp kıracakmış. O zaman Hanım Sultan kıza, "Sen benim en güzel takımlarımdan birini kırdın" diye üstüne yürüyecek ve dövecekmiş.
Delikanlı gelmiş. Hanım Sultan iki elini birbirine vurmuş. Deryadan gelen, allar giyen, getir şerbeti diye kıza seslenmiş. Kız elinde şerbetle içeri girmiş. Bardağı delikanlıya uzatmış. Tam bu sırada bardağı yere düşürmüş ve kırmış. O zaman Hanım Sultan öfkelenmiş ve kızın üstüne yürümüş. Delikanlı annesine mani olmuş. Aman anneciğim, ne olursun dövmeyin, ne yapıyorsunuz? Bende onların yenisi var. Ne diye bir bardak için kızı dövüyorsun? Bu olaydan sonra kız da Hanım Sultan da oğlanın kızı sevdiğini anlamışlar. Dünyalar kızın olmuş. Derya Padişah'ın oğlu yine bir müddet sonra sefere çıkmış. O dönene kadar Hanım Sultan ile kız yine bir plan hazırlamışlar. Delikanlı seferde çok duramamış. Kızın sevda ateşi yüreğini yakıyormuş. Kalkmış memleketine gelmiş. Eve gelince şerbeti bu sefer annesi vermiş. Delikanlı şerbeti içtikten sonra annesine, "Anneciğim, ben her geldiğimde bana şerbet veren kız nerede, ona ne oldu?" diye sormuş. Annesi de, "Oğlum çok üzüldüm ama o kız öldü" demiş. Delikanlı buna bir türlü inanamamış. Annesi oğlunu inandırmak için ana oğul kızın yaptırdığı türbeye gitmişler. Oğlan türbenin başına vardığında yıllar önce kıza gönderdiği hançeri, çarığı ve urganı görmüş. Görür görmez de dehşete kapılmış. Kendi kendine eyvah ben ne yaptım diye çok pişman olmuş. İşte bu sırada annesi, "Oğlum biz sana oyun oynadık" demiş ve kızı çağırmış, delikanlıyla buluşturmuş, konuşturmuş. Ondan sonra da kız ile delikanlının evlenmesi için hazırlıklara başlamışlar. Tellallar ülkenin her tarafına bu güzel olayı, bu kutlu düğünü duyurmuşlar. Herkes düğüne davet edilmiş. Kırk büyük kazanda kırk çeşit yemek yapılmış. Kimsesizler, fakirler, tüccarlar, yolcular, bütün halk yemişler, içmişler, eğlenmişler. Bu güzel düğün kırk gün, kırk gece sürmüş. Bundan sonra da kız ile delikanlı mutlu bir hayat sürmüşler. Onlar ermiş muratlarına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Bütün elmalar seven kalplerin olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Çoktan çok selamlar.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir ülkenin zengin bir padişahı ile onun da yakışıklı bir oğlu varmış. Bu oğlan zaman zaman kılık değiştirip halkın içine karışır ve onların dertlerini öğrenmeye çalışırmış. Öte yandan bu ülkede yoksul bir kadınla üç kızı yaşarmış. Bu kızlar el işi yaparak geçimlerini sağlarlar ve bu arada da birbirlerine hayallerini anlatırlarmış. Bir gün padişahın oğlu kılık değiştirip kenar mahallelerde gezerken yolu bu kızların sokağına düşmüş ve onların konuşmalarını duymuş. En büyük kız, "Ah kızlar, padişahın oğlu beni alsa ona altından bir halı dokurdum" demiş. Ortanca kız, "Aman abla sen de, o da bir şey mi? Padişahın oğlu beni alsa ona saf altından bir takım elbise yapardım" demiş. En küçük kız ise, "Aman ablalarım, sizin hayalleriniz de hep para üstüne, hep zenginlik üstüne. Padişahın oğlu beni alsa ona saçlarının bir teli altın, bir teli gümüş olan çocuklar doğururdum" demiş. Bunları duyan padişahın oğlu sarayına dönünce günlerce düşünüp taşınmış ve sonunda babasına söyleyip büyük kızı istetmiş. Kırk gün kırk gece süren bir düğünle evlenmişler. Aradan bir zaman geçince padişahın oğlu karısına, "Hani sen benimle evlenince altın bir halı dokuyacaktın" demiş. Aradan bunca zaman geçti, daha ortada bir şey yok. Ne zaman dokuyacaksın diye de sormuş. Bunu duyan kız da padişahın oğluna gülüvermiş ve "Aman sen de bey, ne kadar safsın, her duyduğuna inanıyorsun. O yalnızca bir hayaldi" demiş. Bunun üzerine oğlan da hemen onu boşayıp hizmetçilerinin arasına göndermiş. Bir zaman sonra ortanca kızla evlenen padişahın oğlu ona da, "Hani sen benimle evlenince altın bir takım elbise yapacaktın. Haydi göster bakalım marifetini" demiş. Bu kızı da boşayan oğlan bu sefer de küçük kızla evlenmiş ve bir zaman sonra ona da aynı soruyu sorup, "Hanım, hani bana saçlarının bir teli altın, bir teli gümüş çocuklar doğuracaktın, ne oldu?" deyince akıllı kız ona, "Bey, senin çocuk dediğin öyle şıp diye olmaz ki, hele bekle biraz, aradan bir dokuz ay geçsin bakalım da gerisine Allah kerim" demiş.
Gel zaman git zaman kız hamile kalmış ve dokuz ay sonra da doğum sancıları başlamış. Saray halkını bir telaştır almış ve en yakını ablaları olduğu için de onları alıp kardeşlerinin yanına getirmişler. Çok kötü kalpli olan ablaları küçük kardeşlerini kıskandıkları için onun doğurduğu altın ve gümüş saçlı iki çocuğu alıp bir sandığa koyarak denize atmışlar. Ve çocukların yerine de iki tane köpek yavrusu koymuşlar. Sonra da gidip padişahın oğluna, "Sen bu kardeşimizi bir inek derisine sardırıp dört yol ağzına bırakıver. Önüne de bu kadın lanetlidir diye yazdır. Oradan gelip geçen yüzüne tükürerek onu lanetlesin diye de bir akıl vermişler. Padişahın oğlu da onların dediklerini yaptırmış. Ablalar bu sonuçtan çok memnun olmuşlar. Öte yandan denize atılan çocukların bulunduğu sandık gide gide bir köyün kıyısına varmış. Orada balık tutan yoksul bir balıkçı da bu sandığı bularak alıp evine karısına götürmüş. Sandığın içinden çocukların çıktığını gören karı koca çok sevinmişler. Çünkü onların çocukları yokmuş. Oğlanın adını Mehmet, kızın adını da Gülbahar koymuşlar. Kadın hemen leğen getirip çocukları yıkamaya başlamış. Çocukların başlarına su döküldükçe leğenin içi altın ve gümüşle doluyormuş. Buna çok sevinen yoksul ihtiyarlar zamanla bu sayede zengin olmuşlar ve rahat bir hayat yaşamaya başlamışlar. Gel zaman git zaman çocuklar büyümüşler. Çok yaramaz olan Mehmet ele avuca sığmazmış ve komşuların çocuklarını dövermiş. Bir gün yine oynarken bir çocuğun kulağını çekmiş. Buna çok kızan çocuğun annesi de Mehmet'e, "Kimin çocuğu olduğu belirsiz çocuk, sen benim oğlumu nasıl döversin?" diye bağırmış. Bu lafa çok içerleyen Mehmet hemen ana bildiği ihtiyar kadının yanına giderek olanları anlatmış ve ona, "Ana, seni ana belledim ama komşu kadın böyle dedi, ne olur bana gerçek anamın kim olduğunu söyle" diye yalvarmış. Kadın da ona gerçekleri anlatarak asıl ana ve babasının kim olduğunu kendilerinin de bilmediklerini söylemiş. Bunu duyan oğlan son bir kez daha yıkanıp ihtiyarlara bolca altın bıraktıktan sonra kız kardeşini de alıp helallik isteyerek oradan ayrılmış.
İki kardeş gide gide ıssız bir yere varmışlar ve yorgunluktan uzanıp yatmışlar. Oğlan hemen uyumuş. Başlarına gelenlerden çok üzgün olan Gülbahar ise ağlayarak, "Allah'ım ne olur bize acı ve padişahın sarayının karşısında tıpkı onunki gibi bize de bir saray ver de içinde rahatça oturalım" diye yalvarmış. Masal bu ya, gidilmez yerlere varılır, olmaz şeyler hemen olurmuş. Kızın duası da kabul olmuş ve birdenbire kendilerini padişahın sarayının karşısında yer alan büyük bir sarayın içinde buluvermişler. Artık Mehmet ava gidiyor, Gülbahar da ev işlerini yapıyormuş. Günler böyle geçerken bu saray zamanla herkesin ilgisini çekmeye başlamış. Bu arada hain kız kardeşler de bu sarayda oturan çocukların kendi yeğenleri olmasından şüphelenmişler ve birisi ihtiyar kadın kılığına girip saraya gitmiş. O sırada Mehmet avda olduğu için Gülbahar evde yalnızmış. Kadın kapıyı açması için kıza yalvararak, "Aman kızım, canım kızım, ben hacca gidiyordum ama diğer hacılar beni bırakıp gittikleri için yalnız kaldım. Kapıyı aç da girip bir namaz kılayım" demiş. Kız da acıyıp onu içeri almış. Kadın ona kim olduğunu, nereden geldiğini sormuş ve özellikle de saçlarından tahmininin doğru olduğunu anlayarak kızı öldüresiye dövmüş. O günden sonra da her gün gelerek kızı suya sokup ölmesine çok az kala çıkarıyor ve kardeşine bir şey söylememesini de iyice tembih ediyormuş. Bir gün kıza yine böyle işkence ettikten sonra kardeşin Mehmet'ten Gülbarin çiçeğini getirmesini iste demiş. Kardeşinin böyle günden güne sararıp solduğunu gören Mehmet ona derdinin ne olduğunu sorunca kız da bana Gülbarin çiçeğini getirirsen iyileşebilirim demiş. Kardeşini çok seven Mehmet hemen bir ata binip bu çiçeği bulmak üzere yola çıkmış. Yolda giderken ermiş bir ihtiyara rastlamış. İhtiyar ona, "Oğlum Mehmet, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Oğlan da olanları anlatmış. Bunları dinleyen ihtiyar, "Oğlum, seni bu çiçeği bulmak için gönderen her kimse seni ölüme göndermiş. Ama madem ki gidiyorsun, şu iki tel saçımı al, ne zaman başın sıkışırsa birbirine sürt, o zaman işin kolaylaşır. Ayrıca çiçeği bulunca üç kere Gülbarin diye seslen. Eğer çiçek daha da açılırsa kurtuldun demektir. Açılmazsa daha önce oraya gidenler gibi taş kesilirsin."
İhtiyarın bu öğütlerini dinleyen Mehmet yoluna devam edip büyük bir denizin kıyısına gelmiş. Karşıya geçemeyeceğini anlayınca ihtiyarın verdiği saç tellerini birbirine sürtmüş ve sürtmesiyle de kendisini karşı kıyıda bulması bir olmuş. Mehmet çiçeğin bulunduğu yere geldiğini anlayıp üç kere Gülbarin diye seslenmiş. Birinci seslenişinde atının yarısı taş kesilmiş, ikinci seslenişinde kendisi dizlerine kadar taş kesilmiş, üçüncü seslenişinde ise renk renk ve büyüleyici güzellikleriyle Gülbarin çiçekleri açıvermiş. Tekrar eski haline dönen Mehmet hemen bunlardan bir demet toplayıp cebindeki tüylerin yardımıyla da denizi geçerek evine dönmüş. Mehmet'in sağ salim eve döndüğünü gören teyzeleri çok sinirlenmişler ve bu defada Gülbahar'a Mehmet'ten Gülbarin çiçeklerinin sahibi olan Gülbarin kızını iste demişler. Zavallı oğlan kardeşinin bu isteği üzerine yeniden yollara düşmüş ve cebindeki saç tellerinin yardımıyla yine oraya varıp üç kere Gülbarin diye seslenmiş. Üçüncü seslenişinde çiçeklerin açmasıyla beraber Gülbarin kız da görünmüş. Oğlan ona olanları anlatıp onunla birlikte gelmesini istemiş ve yola çıkmışlar. Sihirli olan Gülbarin yolları üstündeki daha önce taş kesilen delikanlılara üfürerek onları yeniden canlandırmış. Mehmet'le Gülbarin yine o iki tel saçın yardımıyla denizi geçip kardeşlerinin yanına dönmüşler. İşin aslını bilen Gülbarin hain teyzeyi eve almamış. Ondan kurtulan Gülbahar da yine eski sağlığına kavuşmuş. Bir gün Gülbarin Mehmet'e bir demet çiçek vererek bunları yol üstündeki inek derisine sarılı kadına koklatmasını söylemiş. Ayrıca kadın bu çiçekleri koklarken ne diyecek onu da iyice dinle diye tembih etmiş. Mehmet götürüp çiçekleri kadına verince onları koklayan kadın, "Oh, aynı Mehmet'imle Gülbahar'ım gibi kokuyor" demiş. Bu duyduklarını Gülbarin'e anlatan Mehmet bu sözlerin ne demek olduğunu sorunca Gülbarin de kardeşlere bütün gerçekleri olduğu gibi anlatmış ve o kadının asıl anneleri olduğunu söylemiş. Bunları öğrenen çocuklar hemen gidip annelerini eve getirerek iyice yıkamışlar, tedavi etmişler ve birlikte yaşamaya başlamışlar.
Günlerden bir gün Mehmet'le babası karşılaşmışlar ve babası onu bilmeden yemeğe davet etmiş. Oğlan yemeğe giderken Gülbarin ona bir kedi yavrusu vermiş ve "Kedi hangi yemekten yerse sen de ondan ye. Çünkü yemekler zehirli olabilir" demiş. Babasının sarayına gelen Mehmet sofraya oturmuş, tam yemeğe başlayacağı sırada Mehmet kediyi çıkarıp masanın üzerine koymuş. Kedi de yalnızca padişahın oğlunun yediği yemekten yemiş. Meğer Mehmet'in önüne konulan yemekler zehirliymiş, çünkü teyzeleri onu zehirlemek istiyorlarmış. Bundan bir zaman sonra padişahın oğlu Mehmet'i ikinci kez yemeğe çağırmış. Gülbarin kız oğlana bir yüzük verip yine bazı tembihlerde bulunmuş. Tam yemek yeneceği sırada oğlan bu yüzüğü çıkarıp masaya bırakmış. Babası ona neden yemediğini sorunca Mehmet benim yerime yüzüğüm yiyor efendim diye cevap vermiş. Padişahın oğlu bu cevaba çok şaşırmış ve sormuş: "Aman oğlum, hiç yüzük yemek yer mi?" Mehmet daha önce Gülbari'nin öğütlediği gibi, "Aman efendim, siz daha önce hiç köpek yavrusu doğuran bir kadın gördünüz mü? Eğer ona inanıyorsanız bu yüzüğün yemek yediğine de inanmalısınız" diyerek padişahın oğlunun kafasını karıştırmış. Giderken de babasını ve askerlerini kendi sarayına yemeğe çağırmış. Bu davete gidenler oğlanın bu kadar insana nasıl yemek yetiştireceğini merak ederlerken Mehmet elinde bir kutuyla içeri girmiş, masal bu ya, açıl kutu açıl demesiyle ortaya görülmedik muhteşem bir sofra açılmış. Sofrada yok yokmuş, çeşit çeşit yemekler, meyveler, içecekler varmış. Padişah ve adamları yemişler, içmişler. Yemek bittikten sonra Mehmet'e bu güzel yemek için teşekkür ederek oradan ayrılmak için ayağa kalkmışlar. Ama o sırada Mehmet sofradan bir kaşığın çalındığını söyleyerek herkesin üstünü aratmış ve kaşık babasının üstünde bulunmuş. Tüm bu olanlar karşısında hayretler içinde kalan padişahın oğlu bir kutudan nasıl öyle bir sofranın çıktığını sorunca Mehmet de ona yine "Peki efendimiz, siz hiçbir kadının köpek yavrusu doğurduğunu gördünüz mü?" demiş ve sonra da başından beri bütün olup bitenleri herkesin önünde anlatarak annesini, kız kardeşini ve Gülbari'ni içeri çağırıp babasına göstermiş.
Bütün bu olanlara çok şaşıran padişahın oğlu karısına ve çocuklarına sarılarak binbir pişmanlıkla onlardan af dilemiş. Hain kız kardeşleri huzuruna çağırttırarak kırk katır mı istersiniz yoksa kırk satır mı diye sormuş. İki kız kardeş kırk katır demişler. Bunun üzerine hain kız kardeşler kırk gün aç bırakılmış ve kırk katıra bağlanarak dağlara salınmış. Onlar cezalarını bulmuşlar. Bundan sonra da Gülbahar'ın kız ile Mehmet'i ve Gülbahar ile de veziri evlendirmeye karar vermişler. Bütün memlekete tellallar çıkarılmış. Herkes bu kutlu güne, bu mutlu düğüne davet edilmiş. Kırk büyük kazanda kırk çeşit yemek yapılmış. Fakirler, kimsesizler, tüccarlar, yolcular, bütün halk yemişler, içmişler, eğlenmişler. Bu büyük düğün, bu kutlu düğün, bu mutlu düğün kırk gün, kırk gece devam etmiş. Ondan sonra hepsi mutlu bir şekilde huzurla, sağlıklı bir hayat sürmüşler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Bu üç elma da yetim olup yetim kalan öksüz çocuklara gelsin. Hoş kalın, hoşça kalın. Çoktan çok selamlar.